Merhaba arkadaşlar. Benim adım Çağan. Biliyorsunuz bugün bir video daha çekeceğiz. Fakat bu videonun adı YouTube'un en eski kanallarından bazıları. Evet. Yanlış duymadınız. Evet. Burada yanımda 3 tane arkadaşlarımız var. Onlar da sessizce duruyorlar. Ve hemen başlayabiliriz. Fakat başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Çağan'ın videosuna abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi gelin videoya geçelim.
Tamam, Çağan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
YouTube'un en eski kanallarından bazılarını söylüyorum. Ve ilk önce en eski kanallardan bir tanesini söylüyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve başla. Oyuncak Köyü. Evet, şimdi Oyuncak Köyü biraz çok eski, çok eski. Fakat Oyuncak Köyü'nün böyle YouTube kanalındaki fotoğrafı değişti. Bir de Oyuncak Köyü'nün sahibi Naz. Bu kanal Türkiye'de, bir de kanal 26 Kasım 2006 yılında kurulmuş. YouTube'da 2005 yılında kurulmuş. Fakat hangi tarihte kurulduğunu bilmiyorum. Gün ve ay olarak bilmiyorum. Örümcek Abi. Örümcek Abi de en eski kanallardan biri. Yanlış duymadınız. En eski kanallardan bir tanesi. Evet, şimdi bakalım. Bu kanal Türkiye'de yaşanmıştır. Bir de kanalın kuruluş tarihi, hazır mısınız? Kanalda 26 Mayıs 2010 tarihinde kuruldu. Ceren Yıldız. Evet, Ceren Yıldız da en eski kanallarından bir tanesi. Fakat o kadar da eski değil. Bu kanalı arkadaşlarımdan bazıları seviyor, yanımdaki arkadaşlarımdan bazıları seviyor.
Ben
Bu kanal gene Türkiye'de olmuş ve bu kanalda 29 Haziran 2016'da kurulmuş.
Ben Ceren Yıldız'ı seviyorum.
Yani benim doğuş tarihinde de kurulmuş. Deniz Gamer. Hatta bir şey söyleyeceğim. Hatta Deniz Gamer benim arkadaşım kanalından bir tanesi. Yani Deniz Gamer'ın sahibi Deniz Aydın. Deniz Aydın benim sınıfım arkadaşı, sınıf arkadaşım.
Ceren Yıldız çok seviyorum.
Evet, fakat bir şey söyleyeceğim. Deniz Gamer yazmak için tüm harfleri büyük harflerle yazmanız gerekiyor. Deniz Gamer'ın, yani Deniz Aydın'ın kanalındaki 20 tane abonesi var. Bir de Deniz Gamer'da en eski kanallardan bir tanesi. Ve bu kanalın kuruluş tarihi ise 14 Ekim 2011.
Sütü Twitch. Büyük ihtimalle Sütü Temiz yurt dışından kuruldu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu. Bir de bu da en eski kanallarından bir tanesi. Bu kanal Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulurken bir de bu kanal ise kuruluş tarihi 12 Nisan 2008. Ferited. Ferited benim en sevdiğim kanal. Hatta Ferited de biraz yeni. Hatta Ferited'in kuruluş tarihini biliyorum. Bu kanalda da Türkiye'de olmuş. Fakat Minecraft kanal. Fakat bunun başka kanalları da var. Ferited Shorts, Oğuz Aslan, Ferited Roblox gibi kanalları da var. Fakat hadi neyse bu kanalda Türkiye'de kurulmuş. Bir de o kanalın kuruluş tarihi ise 31 Ocak 2017'dir. Minecraft parodileri. Biliyorsunuz Minecraft parodileri ne Ferited kanalından hemen sonra kuruldu. Biliyor musunuz? Bu da biraz eski gibi, Ferited gibi, fakat Ferited'den biraz daha yeni. Bu kanal da Türkiye'de yasanmış fakat bu da Minecraft kanalı. Bir de bu kanalda 2 Şubat 2017 tarihinde kuruldu. Nasıl? Sizce nasıl? İyi mi?
Hı hı.
Mr. Beast. Evet arkadaşlar, kanalımızı biraz böldüğüm için kusura bakmayın, özür dilerim. Hadi neyse, kanaldan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mr. Beast. Mr. Beast çok ünlü ve dünyanın en çok abone sahibi olan kanal Mr. Beast. Mr. Beast de biraz genç fakat bu kanalda Stukas Davis gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu. Bir de bu kanalda çok eski kanallardan bir tanesi. Kanalda 20 Şubat 2012 tarihinde kuruldu. Peki bunun eski olduğunu biliyor musunuz? Sizce? Enes Batur. Enes Batur da en ünlü kanallarından bir tanesi. Hatta Enes Batur'un da çok eski olduğunu biliyor musunuz? Bence hepiniz bilirsiniz. Enes Batur'un kanalısında da Türkiye'de o kurulmuş. Bir de o kanalda ise 18 Kasım 2012 tarihinde kurulmuş ya. Siz bunu biliyor musunuz?
Hayır.
Siz ilk defa, bayağı bir kişi ilk defa öğrendi sanırım.
Evet, şu an ilk defa öğrendik.
Evet. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür edelim. Ve arkadaşlarımızı da yavaş yavaş gösteriyoruz.
Buraya baksana.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kanalına abone olmayı unutmayın.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone, abone.
Görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın.
1 milyon abone.
Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın.